Hoş geldin. Bu akşam bahsetmek istediğim konu yalan. Meğer bütün insanlar karşılıklı olarak dürüst olsalarmış onları anlamak çok daha basit, çok daha kolay olurmuş. Buradaki sıkıntı insanların yalan söylemesidir. Yanlış olan fakat doğru olduklarına hissederek inanan veyahut fantezilerine dalmaktan aslında mevcut olanı anlayamayan, çelişki içinde cebelleşen insanlardan bahsediyorum. Daha çok o veya bu şekilde muhtemeldir ki en mühim durum olan konuya parmak basmak istiyorum. Dürüstlük. Eğer bu kavramın yoksun olduğu bir ilişki türünde biz kelimesinin tezahür ettiğini düşünüyorsak büyük bir yanılgı içinde olduğumuzu ve çok dikkatli olmamız gerektiğini özellikle vurgulamak isterim. Ayrıca senin de bu hususta hassas davrananlardan olmanı öneririm. Bir insanla ilgili derleyip aklımızda düzdüğümüz bilgilerin çoğusu o karşımızdaki kişiden gelir. Sarf ettiği cümleler olsun, günlük konuşma dili olsun fark etmez. İçine yalan katıyorsa yaptığınız gözlem, edindiğiniz bilgi veya hissettiğiniz varsayım yanlıştır. Bu sebepten o kişiyle alakalı yargılarımız da hatalıdır. Yalan konuşan insanları erkencecik tespit edip aramıza mesafe duvarı örmek çok mühimdir. Bu insanın dürüstlüğü hakkında aklınızda soru işaretleri varsa ona ulaştığınız kanıyla ilgili kendinizi tümüyle rahat hissedene dek onu test etmeye devam edin. Genellikle yalan söz sarf eden insanların büyük kısmı şu dört kategoriden birine girer. Arada sırada yalan söyleyenler, sıklıkla yalan söyleyenler, alışkanlıklarından dolayı yalan söyleyenler ve profesyonel yalancılar. Arada sırada yalan söyleyen insanların birçoğu karşılaşmak istemedikleri bir sonuçtan kaçınmak veyahut hatalı, hatalı olan onları mahcup edebilecek bir durumdan kaçınmak için yalan söylerler. Aslına bakarsan bu kişiler yalan konuşmaktan pek de haz etmezler. Bunun yaptıkları, bunu yaptıkları için çok rahatsız olurlar. Bu kişiler kendisini rahatsız hissettiğinden çoğunlukla bakınca anlayabileceğimiz görünümü, beden dilini ve mimikleri belli ederler. Arada sırada doğruları, doğruları söylemekten vazgeçip yalan konuşan birisinin söylediği yalanda çoğunlukla bu anlam vardır. Bu sebepten anlattığı hikayenin kalan yarısıyla anlamsal anlamda bir mantık tutarlılık vardır. Bu yalan tasarlandığı için çok muhtemeldir ki onu öyle kolay kolay fark, et, <clears throat> fark etmeniz zordur. Aslına bakacak olursak kolayca kendisini doğrulayıp teyit edebileceği bir konu hakkında yalana başvurur bu kişiler. İşte bu sebeptendir ki arada sırada yalan söyleyen bir insanla meşgul olurken karşınızdaki kişinin ele verdiği görsel, sözel bu türden detaylara dikkat etmelisiniz.
Sıklıkla yalan konuşan bir insan herhangi bir söz sarf ettiği zaman bunu arada sırada yalan söyleyen birisi kadar umursamaz. Bu sebepten daha sık doğruluktan vazgeçerek yalana başvurur. Hani nasıl derler, böyle eli çabuk insanlar vardır ya, işte onlar gibi pratiktirler. Anlatımlarını mükemmelleştirirler. Sıklıkla yalan söyleyen bir insan dıştan bakınca görüntü olsun, ses tonu olsun, beden dili olsun sarf ettiği yalanları pek de açığa çıkarmak için dikkat çekmez. Sıklıkla yalan söyleyen birisini belirlemenin en güzel yöntemi çoğunlukla cümlelerindeki tutarlılığa ve mantık çerçevesinde ne kadar birbiriyle uyumlu olup olmadığına bakmaktır. Sıklıkla yalan söyleyen insanlar doğru konuşmaktan kaçınıp sık sık yalana başvurdukları için ve sarf ettikleri yalanlar arada sırada söyleyen insanlara oranla dikkat etmeden seçtikleri için aptalca davranışlarda bulunabilirler. Alışkanlık olarak yalan söyleyenler o kadar sık yalan konuşurlar ki genellikle ne yaptıklarının farkına dahi varmazlar. Çoğu zaman eğer söyledikleri üzerine kafa yorarsa ancak bu şekilde farkına varırlar. Fakat söyledikleri şeyin doğru muymuş, yanlış mıymış buna pek önem vermezler. Sadece aklından esenleri söylerler. Korkarım ki sizin de çevrenizde böyle insanlar vardır. Söyleyeceğim tek şey Allah kolaylık versin. Bu türden insanlar doğruyu söylemekten kaçınmadıkları için dürüst olmadıklarına dair bazı emareler gösterebilirler. Yalanları üzerinde çok düşünmeden hızlı hızlı söyledikleri için cümleleri çoğunlukla birbiriyle alakasız ve doğruyu konuşmadıkları açıktır. Alışkanlık olarak yalan söyleyen bir insan gösterdiği sözel ve fiziksel ipuçları tespit etmek zor olsa da tutarsız cümlelerini tespit etmek daha kolaydır. Bu türden insanlara dikkat edin, söyledikleriyle çelişip çelişmedikleri, manalı olup olmadığını az çok anlarsınız. Profesyonel yalancı insanlar aralarından tespit edilmesi en zor olan gruptur. Alışkanlık olarak yalan söyleyen insanlar gibi birbirinden tutarsız cümleler sarf etmezler. Söyledikleri yalanların belli bir amacı vardır. Mesela akan çatı hakkında bilgi vermek istemeyen bir emlakçı tavandaki lekelerle ilgili müşterinin sorduğu sorulara sanki o an düşünülmüş gibi görünen aslında daha öncesinden ezberlediği cevapları verir. Profesyonel bir yalancı söylediği yalan üzerinde iyi düşünür ve tam anlamıyla ne söyleyeceğini aşağı yukarı şöyle bir kafasında tartar. Karşısındakinin bunu nasıl karşılayacağını, müşterinin bunu kolayca anlayıp anlayamayacağını bilir.
Yalan söyleyen kişinin sesi, görünümü ya da beden dili bu türden öncesinde iyi hazırlanmış yalanı ele vermez. Sarf ettiği sözler gerek içerik olarak gerekse mantıksal olarak birbiriyle uyum halindedir. Ben her akşam on sekiz sıfır sıfırda buradayım. Sen de aramıza katılmak istersen videoyu beğenebilir ve ücretsiz kanala abone olabilirsin. Seni de aramızda görmekten mutluluk duyarım. Ben Yavuz Türkyılmaz. Yarın akşam görüşmek üzere.